Fatiha-i Şerif'te gayril mağdubi aleyhim veleddallin derken bunu telaffuz edemeyip de za çıkarmaz, z harfi yani velezzallin, acemler gibi. Böyle bir insan namazda okursa diyor namaz sahih olur mu olmaz mı? Çünkü Arapçada bir harfi değiştirmek bu işe lesag diyoruz. L, S, peltekte ve bir de gayın. Dil sürçmesi demektir. Eğer bir insan doğru okumaya muktedir ise, efendim bu caiz olur mu bu namaz? Eğer harfi, o datı zıdan ayırıp doğru çıkarma takatı yok ise o ümmidir. Bu meseleyi İmam Şafii mezhebine göre beyan edin ve sonra Hanefi mezhebine göre de cevap niye öyle diyor onu da bilemedim. Bu mesele kütüb-ü fıkhiyede zelletül kari bahsinde anlatılır. Lisanın sürçmesi bahsi. Burada bazen insanın bir kelime yerine ayrı bir kelime koyması, bazen bir harf yerine ayrı bir harf koyması, bazen de bir harfi telaffuz edememesi. Bunların bazısında bir ittifak namaz bozulur, bazısında namaz sahih olur. Mesela umumiyet itibariyle kelime değiştirip mananın fesadına sebebiyet verme halinde Hanefi mezhebinde noktayı nazar şudur. Bu hususu da arz edeceğim. Hanefi mezhebinde noktayı nazar şudur. İmamlar arasında Ebu Yusuf bir, İmam-ı Muhammed ile Ebu Hanife bir olarak ihtilafla beraber mesele şudur. Birisi der ki bunlardan, eğer mana bozulmuyorsa namaz bozulmaz. O kelime orada yoktur belki. Mesela şöyle bir şey diyeyim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti lehum cennâtun tecrî min tahtiha'l enhâr ve ulâike humul fâizûn. Halbuki Kur'an'da böyle bir ayet yoktur. Ama mana bozulmuyor burada. Ulaike humul faizun var Kur'an'da. Daha evvel okuduğumda var fakat ikisi bir araya gelmiş böyle bir ayet yoktur. Bu hesaba göre mana bozulmadıktan sonra insan Kur'an-ı Kerim'de bir ayet yerine bir cümle yerine başka bir cümle koymasıyla namaz bozulmaz derler. İmam Ebu Yusuf'a göre de hatırında kaldığına göre o da der ki asıl mesele kullandığı kelimenin Kur'an'da olup olmamasıdır. Mesela bir insan bir kelime söylüyor Kur'an-ı Kerim içinde. Ne diyeyim? Evet. Mesela innellezîne keferû, bunun yerinde haceb kelimesi yoksa, mesela innellezîne hacebu îmânehum, imanlarını setrettiler. Böyle bir şey yok Kur'an-ı Kerim'de. Ona göre diyor ki namaz bozulur. Niye? Kelamı ilahi olmayan bir kelimeyi Kur'an'ın içine soktu.
Fakat isterse, burada umum bir hüküm söyleyeyim. İsterse Kur'an-ı Kerim'de bulunan kelime olsun, isterse Kur'an-ı Kerim'de bulunmayan kelime olsun, manayı ifsad ettiği zaman ihtiyaten namazı efendim yenilemek lazım geleceği gibi, aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de bulunmayan bir kelimeyi kullandığı zaman yine namazı ihtiyaten yenilemek evladır. Bunlar kelimeler bakımından meselenin münakaşası. Bir de harfleri telaffuz edemez. Bir acemi olur adam telaffuz edemez. İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ebu Hanife'nin bu mevzuda ihtilafa düşecekleri düşünülemez esasen. Yani insan kelimeleri doğru telaffuz etme imkanına sahipken, muktedirken doğru telaffuz etmezse, mana bozulduğu zaman namazda bozuluverir. Çünkü mesela vela dallin kelimesinde dallin sapıtanlar, yoldan çıkanlar demektir. Vela zallin derse herhalde ya manası yok veyahut da gölge yapan, gölgelik yapanlar olur. Bunu değiştirip vela zallin derse, peltek zeyle derse bu da zeliller olur. Vela zallin derse ayağı kayanlar falan olur. Zelleden. Şimdi böyle fahiş hatalara havi bir şey, insan bunu değiştirme, tahsiye etme imkanına sahipken, efendim bütün mezheplerde bir ittifak namaz fasid olur. Bir ittifak fasid olur. Ama ayrı bir şey var. Ebu Hanife'nin diğerlerinden ayrıldığı ayrı bir husus vardır Zelletü Kari meselesinde. Ebu Hanife der ki, bir acemi kelimeyi doğru telaffuz edemiyorsa, kurbu mahreç olan kelimeleri birini diğerinin yerinde kullanıyorsa onun namazı bozulmaz. Mesela Z ile zeli, z'yi, tatı birbirinden tefrik edemiyor. Allah'ın merhameti olarak bu insanın namazı bozulmaz der Ebu Hanife. Binaenaleyh Ebu Hanife'nin bu fetvasına göre, ama beceremeyen insan için, Ebu Hanife'nin bu fetvasına göre vele zallin dese de olur, vele zallin dese de olur, vele zallin dese de olur, vele zallin dese de olur. Ama beceremeyen için, muktedir olamayan için. Diğerleri ise İmam Şafii, İmam Ahmet Hanbel, ister becersin ister beceremesin, manaya tesir edebilecek böyle bir tebdil namazı da ifsad eder derler. Ebu Hanife gücü yeten için onlarla beraberdir. Muktedir olamayan için ayrılır. Bir de burada ayrı bir mesele daha vardır. Bir de lesev dediğimiz şey esasen lisanında kekemelik olan, S mahrecine yakın olan mahreçleri çıkaramayan demektir. Mesela bir de f f derler. O da daha ziyade bol bol f f f f f harfi çıkaran kimse demektir. Bu doğru telaffuz etmeye muktedir olamadığından dolayı bunların kusuruna zaten bakılmaz. Peltektir dili. S çıkaracağı zaman da S'dir, S çıkaracağı zaman yine S'dir, Sat çıkaracağı zaman yine S'dir. Mesela ve tevâsev bis sabr ve tevâsev bil merhamehdir. Sevb'dir. Halbuki bu manada sevb elbise demektir, libas demektir. Evet.
Veyahut da sabır kelimesini alalım, sabırdır. Sabır bir tane dağdır Medine'de. Ama buradaki sabırdır, esas sattır. Bunun gibi satı, sini, seyi ve seyi, peltek seyi birbirinden tefrik edemeyen için ayıramıyor, telaffuz edemiyor. Bu herhalde bütün mezheplerde mazurdur. Çünkü dili o yapmamış. Bunun gibi fe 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 eden de öyle, te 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 eden de öyle. Bunlar kekeme kimselerdir. Bunları herhalde sormamak lazım esasen.